Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. The Mehmet Hoca kanalına hoş geldiniz. Şu anda kanalın adı Mardinli Mehmet Hoca ama onu The Mehmet Hoca diye yapacağız. Arkadaşlar evet Mehmetciğim.
Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Yeni kanal açtık arkadaşlar. Yoğun istek üzerine.
Ne Avrasya kanalı, ne kanalı açtım? <laughs> TV kanalı mı? YouTube kanalı.
YouTube Güvercin kanalı arkadaşlar.
İyi de ben ayarlayayım.
Mutlu'nun aklına fena şeyler geliyor. Tabii onun bizimki gibi kalbi temiz değil.
<laughs> Peki.
Kalbi fesat Mutlu'nun, ondan aklına bin bir türlü şey geliyor.
Görüyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Sen şimdi Gökhan abi sinirlendirirsin değil mi? Gökhan abinin kanalında ya yandın şimdi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni kanalımızda inşallah videoları çekmeye başlayacağız. Şimdi bir tanıtım amaçlı bir video başladık. Sözü Gökhan abiye bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Gel ya.
Ya gel dinliyorum, ne güzel gel.
Ne bileyim öyle başında alacaklı gibi bekliyor.
Dinliyorum bakayım ne anlatıyor.
Hani şey der ya.
Oğlum imza isteyecek, dur.
Şey der ya. Ben alayım, ben alayım, ben alayım der ya.
<laughs>
O da öyle öyle baktım duruyor dedim, sözü Gökhan abiye bırakayım.
Konuş konuş hadi. Bak burada biz varız, rahat rahat konuşuyor.
Ben rahat rahat konuşuyorum zaten.
Bir de tek görelim seni.
Ben tek de çekerim, çift de çekerim.
Tamam çek çek hadi. Çek, biz yokuz hadi.
Fark etmez benim için.
Biz yokmuşuz gibi davran.
Yok, siz olmadığınız zaman ben daha iyi çekerim.
Hadi.
<laughs>
Gel. Bir insanın hırsız olduğunu nasıl anlarız?
Nasıl anlarız?
Şuradan anlarız.
Evet.
Ne o?
Bizim makas.
Nasıl sizin makas?
Benim makas.
Ya bu makastan
Bende var evet. Evet, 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 evet,
bir tek sizde var değil mi burada?
Mehmet,
evet.
Başka kimsede yok.
Mehmet boya
Yok.
Başka kimsede yok.
çubuğu arıyor. Gördüğün gibi.
O benim biliyorum.
Adres belli.
Oğlum bu buradaydı ben. Ha
Mutlu.
Ya.
bir saniye, bir saniye, adres belli değil.
Ha.
Bu konteynerle beraber geldi.
Makas arıyor. Makas arıyor. Adres belli.
Konteyner de çalmışsın abi.
Gökhan şöyle çıkın da.
Bakmaya bakın hele.
Ver.
O da benim.
Ulan oğlum bir işinize bakın la, bir gidin ya.
O da benim.
Bir uzaklaşın da kuşları alayım aşağıya.
Senden gelmişse mutlaka benden gelmiştir.
O da benim.
Şişt, Mehmet. Şöyle şey yapın, kuşları alayım aşağıya.
<laughs> Abi Bülent abi ya.
Uçsunlar ya.
Hem ülkücü hem hırsız.
Ha tamam, gerek yok, gerek yok.
<laughs>
Elleme, kendileri iner ya. Dur bakalım gök nasıl koyup gidecek videoyu.
Şöyle kenara çıkın, kenara çıkın.
Oo Bülent kuş indirdin. Hadi yine iyisin. Vay yavrum benim. Kuş iniyor Bülent'e.
Kuş mu iniyor?
Ha.
Ben tabi kuş inmemiş tamam.
Bozkirli var havada. Kimin o? Havada bozkirli var diyorum. Kimin o?
Ben ne bileyim kimi.
Senin buraya geliyor.
Lan moruk senin bozkirli olmasın?
Aha kaçak.
Ha?
Kaçak kaçak.
Kaybolan.
Oğlan bu.
<laughs> Kaç. Mehmet kaçak kaçak.
Mehmet'in yeni kanalı arkadaşlar, hayırlı olsun.
Şunun yanını ben sana sağlam verdim. Onun yanı açılmış abi. Niye vidalamadın onu?
Geçen bir rüzgarda yağmur mağmur yağdı ya, o ne biçimdi öyle atmış kendini. Bir
Onu vidala böyle.
Ne zaman geldi bu moruk?
de 60 tane
Lüks dursun.
4 gün falan oldu.
Ha.
alacağım ona şey şimdi.
Ve 10-20 tane.
Ha direkt şeyle git işte. Mehmet burada.
Mehmet'in işi var şu an.
Ne?
Adam işe gidecek ya.
Ya şimdi git bir dakikaya al gel hadi. Biz video çekiyoruz.
Ha?
Ne lan?
Şunu pirket.
Sen burada ne geziyorsun lan?
Efendim Ramo.
Ben şuraya malzeme bıraktım da
İşe gitmedin mi?
Evet.
Ha.
geçerken
Oğlum şuna 20 tane yuton kat gel ya.
Kanka araba var mı sende?
akşamüstü atarız ya.
Ytongu ne yapacakmış?
Ya şu sağlık ocağına kadar götürelim mi?
Oğlum adam kümes yapacak. Akşamüstü karanlıkta
İyi hadi gel.
Ytongu ne yapacakmış?
Ulan aklıma sen var ya gelmedin
hedef yapacağız.
Tamam, benim
mi?
Ha şuraya.
oraya da zaten mecbur.
Arabam yok ya paket.
Ha.
Benim oraya da mecbur yapacağız zaten de
<laughs> Eğer para bulamazsak.
Çimento atacağız.
beraber alır geliriz.
Nasıl gülüyor? Nasıl hoşuna gidiyor? Kesin para geliyor bir yerden.
İyi tamam hadi gel. Hadi.
Hani Oflu Hoca'nın şeyinde filminde bir tane kadın var ya gülüyor
Kim o lan yine çağırdı?
Ya Ramazan.
öyle.
Ha.
Bir sağlık ocağına gideceğiz de.
Ramazan kim ya? Bülent abi şu kuşu indirelim mi? Lan bir tane daha geldi lan.
Hangisini? Hangisini de? Ya Mehmet sen indir dedin de ben indirmedim ya.
Bülent'in. Bülent bir uğraşsana benim kuşlardan indirebilecek misin?
Bu ne?
Ne?
Bir uğraşsana benim kuşlardan indirecek mi?
Bu gök ne?
Gel.
Benim gök. Bak şimdi şuradan girecek. Koyacak gidecek, şu ağacın tepeden göreceksin birazdan.
Bülent abi açsana kuşları.
Bekle. Daha yorulmadı.
Aç bir abi aç.
Açtım açtım.
Benim kuşlar inmez mi?
Yemleyeceğim zaten, işim var abi.
Aç lan aç. İndir, helal olsun.
Açtım açtım.
Bak daha üçüncü uçuşu. Bülent. Üçüncü uçuşu.
Hangisi?
Bozkirli'nin.
Gökhan şöyle ağacın oraya doğru gidelim de. Biliyorsun bunlar koyuyor 8 gidiyor, 9 gidiyor, 10 gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Takla araları
<laughs>
İlk videomuzda ilk
20-25 metre.
Yemin ediyorum
iftarımız.
Bak kuşlarımı çek, çek şöyle.
yalan makinesi bağlasam patlatacak yemin ediyorum.
Maşallah. Mutlu, Mutlu'dan alıştım yalan söylemeye.
<laughs> Abi ben bu kadar abartmıyorum.
<laughs> Takla araları 40,
Ben yine kuşlar 5-6 gidiyor diyorum.
takla araları 40-45 metre.
Şu boz güzelmiş Bülent. Bak şu en üstteki, şu en üstteki.
Senden aldığım o dişi.
Evet. Bakayım ne diyeceksin. Çok merak ettim. <laughs>
<laughs>
Ay koçum benim ben.
Kuşu uçurmadı, tuttu yatırdı.
Gökhan kuş.
Oğlum uçur uçur lan. Yeter ki.
Abi şimdi kümes ziyaretine gittim geçen. 50 tane kuş çıkarttılar. Bir tane uçan yok. Sende var mı?
Bülent bu ne en son çıkan?
Dişi boz işte.
Sende var mı abi uçan?
Uçuruyor işte. Ya indiler ya.
Hani ne uçuyor abi?
Niye bu kadar hızlandı bunlar?
Dört tane kuş uçuyor.
Oğlum ikisi bizim zaten.
3 tane benim.
Üçü bizim.
Üçü sizin işi.
Üçü bizim, bir tane seninmiş. Ne 50 tane kuştan bir tane mi uçuyor abi?
Ha. Oğlum 6 tane uçurdum işte, demin indiler ya.
Sen gördün mü?
Gördüm ben ya.
Bir şey yaptılar mı?
Aha, gelip gelip koyup gittiler.
Oo, <laughs> kaç metre?
Mutlu kaç tane uçuruyorsun?
Nerede? 3 tane uçuyor bak havada.
Senin orada. Hani?
Aha, havada.
Gökhan'ın değil mi onlar?
Ne fark eder?
Karar verin, Gökhan'ın mı senin mi oğlum ya? Bu karar.
Ne fark eder abi?
Ya ulan bırakın işte ya.
Kuşlar ortak. Benim kuşlar ortak.
<laughs>
<laughs> Hayır ben bir tane uçursam da yeter sana.
Hadi uçur da göreyim ya.
Ya bir rahat durun ya.
Hadi uçur da göreyim.
<laughs>
Ulan sen uçur hadi, uçur göreyim ya. Bakacağız işte kimi uçuracak.
Bak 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 Bülent Bozkirli valla buraya mail yapıyor. İner mi lan acaba buraya?
Ya ne iner ya.
Belli olmaz lan.
Bak.
Üçüncü uçuşu.
İnerse vermem zaten.
Bülent.
İnerse Bülent abinin kuşu.
Üçüncü uçuşu.
Evet arkadaşlar, iddiamız göründü.
Bozkirli'yi indir. Bülent, Bozkirli'yi indir.
Bozkirli inerse Bülent abinin.
İndir. Namus sözü sana vereceğim, uçur millet kuş izlesin.
Vermez, inmez ki o bana.
Ne? Üçü, vallahi inebilir, belli olmaz. Üçüncü uçuşu. Daha alışmadı.
Bak bak çakala bak. Parlak ya. Kimden
Namus sözü veriyorum.
Sana ya.
öğrendin bunları? Kimden öğreniyor bunları? Bülent abi ne öğretiyor değil mi? Milletin kuşunu indiriyor.
Bülent abi indiriyor da.
<laughs>
Evet şöyle gel de videoda sen gözük, senin kanalın.
Arkadaşlar şimdi Gökhan abinin bozkirli inecek mi inmeyecek?
Evet.
Zannetmiyorum ineceğini de belli olmaz.
İnmez lan, ben yem atayım ya.
Yer yakın ya.
İnmez inmez.
Ondan dolayı inebilir. Yem atma abi, atma.
Açlar oğlum, benim işim gücüm var ya.
İndirek anasını satayım.
Oğlum yok ne gidiyor ya. İnşallah maşallah.
Bak ya. Niye parlak veriyor oğlum şey?
Allah versin indirelim. Daha girdiler.
İnmez o Mehmet kolay kolay.
Peki.
Ramazan.
Ramazan.
Kim bilir kimler var. Belki kalbimde.
Yumuluyor da dönüyor geri.
Ha?
Oğlum bak nasıl kuşları aç bırak.
Yumuluyor da dönüyor geri.
Ramazan Bey merhaba efendim.
Kuşları nasıl aç bıraktıysa.
Merhaba.
Abi haftadan haftaya yemliyor ya, normal ya.
Vallahi ya.
Haftadan haftaya yemlersen öyle olur. Bir de bana laf yapıyor.
<laughs>
Gökhan, bak havaalanı gördün mü?
Ha, havaalanından alma bu.
Evet.
Mehmet havaalanıymış.
Sembol var abi dedi.
Araba kiralayacaksın ya.
Ben de oradan kiralayacağım.
Olur mu dedi. <laughs> Olmaz dedi. Gayet dedim.
Normalde bilmiyorum ben bu tarz arabaları ama
Yani.
<laughs>
sizin için bineyim diyeceksin.
<laughs>
Geçen oraya mı kaçırdın? Kovdular bunlar ya.
Bülent abi bu havadaki ne senin?
Fakir bunlar ya.
<clears throat> Havadaki
Ha?
Kırmızı kırmızı kart gösterdiler bize.
kuş ne senin? Gök.
Yok, ayna kuyruğu diyorsun orada.
Hı.
Oraya. Ha.
Neyin yavrusu abi o?
O şeyden gelme.
Hay yavrusu.
Veysel'den gelme. Gökhan'a vermiş Veysel.
Hı.
Gökhan da kuşları uçurayım diye bana verdi.
Ya o da seni buraya gönderdi. Hı, iyi.
Onunla kuşları uçuruyorum işte. Güzel uçuyor. Oyun da yapıyor.
Hı.
Çok uçuyor Bülent bu ya.
İşte sıkıntı orada ya.
Siz niye üçünü bir kaldırdınız?
Combo yapıyoruz Mehmet.
Aldım bekleyen kendileri ayağını kesen kalktı.
Terrible.
Ayağını yerden kestim miydi inemiyormuş arkadaşlar.
Ramo. Ne yapıyorsun? Gidip gelelim mi? Ha? Gidip gelelim mi? Şu dur Yeliz'e söyleyeyim hazırlansın.
Kaç dakika oldu video?
Sen nereye gidiyorsun?
8.
Ne zaman kapatacağım?
Ne yapacaksın otelde ya?
1,5 dakika sonra.
Tamam onu da tamamla da.
Yemin et.
Ben de işe döneyim.
Gerçi şey koymuyoruz, reklam koymuyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik.
Neyi söyleyeceğim?
Hepiniz Allah'a emanet olun. Mehmet Hoca'ya like atmayı unutmayın. Şöyle.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bundan
İnşallah bol bol video çekip paylaşacağız.
<laughs> sonra yandım Bülent abi.
Aynen.
Senin kuşları indirip indirip kaçak indirdim diye video çekeceğim de.
Aynen öyle. Bundan sonra öyle yapacağım Bülent abi.
<laughs>
Vallahi indirebiliyorsan bilmiyorum abi.
Hadi arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>